UEFA Avrupa Ligi Lig etabı üçüncü hafta maçında Fenerbahçe, Alman temsilcisi Stuttgart'ı konuk etti. Chobani Stadyumunda oynanan müsabakanın ilk yarısında birçok pozisyon yaşanırken, Danimarkalı hakem Jakob Kehlet'in kararları tartışma konusu oldu. Karşılaşmanın yirmi ikinci dakikasında Stuttgart oyuncusu Stiller, orta alanda Fenerbahçeli Edson Alvarez'e sert bir faul yaptı. Müdahale sonrası acı içinde yerde kalan Meksikalı yıldız için sağlık ekipleri oyun alanına davet edilirken, hakem Kehlet de Stiller'i sarı kartla cezalandırdı. Stuttgart'ta Stiller'in sarı kart gördüğü an, F E N E R B A H Ç E D E N isyan. Fenerbahçeli futbolcular, kırmızı kart verilmesi ve Stuttgart'ın on kişi kalması için itirazlarda bulunurken V A R'dan herhangi bir uyarı gelmedi. Alvarez'in tedavisinin yapılmasının ardından oyun kaldığı yerden devam ederken, birkaç dakika sonra da tecrübeli futbolcu itirazları nedeniyle sarı kart gördü. Devre arasında ise Edson Alvarez'in iki bacağında da oluşan yaranın görüntüsü ortaya çıktı. Faul sonrası Edson Alvarez'in sağ bacağında oluşan görüntü, Alvarez'in iki bacağında da oluşan iz, sosyal medyada en çok konuşulanlar arasında yer aldı. Edson Alvarez'in sol bacağında oluşan görüntü.